Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde öğrenci olan Rojin Kabaiş, kalmış olduğu K Y K yurdundan yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günü çıktıktan sonra kayboldu. Akabinde sürdürülen arama kurtarma çalışmalarıyla birlikte cansız bedenine on beş Ekim iki bin yirmi dört günü Molla Kasım sahilinde ulaşıldı. Rojin Kabaiş'in dosyası tıpkı benzer kadın ölümlerinde olduğu gibi bir yıldır sürünceme, sürüncemede bırakılmasına gerekçe olarak intihar şüphesi öne sürülmüş. Bu değerlendirme soruşturmayı daraltan ve olası fail ya da faillerin korunmasına yol açan bir yaklaşım haline getirilmiştir. Bu tutum cezasızlık politikasının bir sonucu olarak şüpheli ölüm dosyalarının etkili biçimde soruşturulmamasına ve olası faillerin yargı denetiminden uzak bir şekilde toplum içinde dolaşmaya devam etmesine neden olmaktadır. Adli Tıp Kurumu bu coğrafyada hem devlet suçlarının örtbas edilmesinde hem de erkek faillerin aklanmasında tek resmi delil merkezi olarak işlev görmektedir. Bu durum dosyanın bir yıldan fazla süredir sonuçlanmamasının yanı sıra kadınların adalete erişimini de sistematik olarak engellemektedir veya şüpheli incelemeler neticesinde fail lehine delil oluşturulduğu, kadınların yaşam hakkına yönelik ihlallerin görünmez kılındığına ilişkin örnekler sıklıkla gözlenmektedir. Bu durum Adli Tıp Kurumu'nun uygulamalarının eril yargı anlayışını ve cezasızlık politikasını güçlendiren bir araç haline geldiğini, dolayısıyla kadın cinayetlerini dolaylı biçimde meşrulaştıran ve yaygınlaştıran bir etki yarattığını göstermektedir. İstanbul Sözleşmesi'nin güvence altına aldığı haklar, kadınların şiddetten korunması ve etkin soruşturma yürütülmesi bakımından bağlayıcı ve hayati öneme sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti'nin sözleşmeden çekilme kararının ardından kadınlara yönelik koruma mekanizmalarının zayıfladığı, devletin kadınları şiddetten koruma ve yaşam hakkını güvence altına alma yükümlülüğünü yeterince yerine getirmediği görülmektedir. Bu yaklaşım yalnızca Rojin Kabaiş dosyası özelinde değil, ülke genelinde meydana gelen kadın ölümleri bakımından da cezasızlık politikalarının sürdürülmesine yol açmaktadır. Bu cezasızlık pratikleri kadınların yaşam hakkı, adalete erişim ve etkin soruşturma haklarını ihlal etmektedir.